Welcome to the Global Conversation.
Küresel tartışmalara hoş geldiniz.
The European Union leaders are gathering to debate the long-term budget that will be managed by the European Commission.
Avrupa Birliği liderleri Avrupa Komisyonu tarafından yönetilecek uzun vadeli bütçeyi görüşmek için bir araya geliyor.
That budget includes the recovery fund to tackle the recession created by the COVID-19 pandemic.
Bütçe, Covid-19 salgını nedeniyle yaşanan resesyonla başa çıkmak için bir kurtarma fonu da içeriyor.
Our guest is Mário Centeno, president of the Eurogroup, that gathers informally the finance ministers of the 19 Eurozone countries.
Konuğumuz 19 Euro bölgesi Maliye Bakanı'nı bir araya getiren Eurogroup'un başkanı Mario Centeno.
Thank you for joining us, Mr. President.
Ağırladığınız için teşekkürler Isabel.
Thank you for having me, Isabel.
So you resigned as finance minister of Portugal a few days ago, and you will not seek a second mandate as president of the Eurogroup that will be elected early July.
Birkaç gün önce Portekiz'in Maliye Bakanlığı görevinden istifa ettiniz ve Temmuz ayı başlarında yapılacak seçimde Eurogroup Başkanlığı'na ikinci kez aday olmayacaksınız. Küresel salgının yarattığı bu krizle mücadelede rol almayı neden istemediniz?
Why didn't you want to keep a role in fighting this crisis created by the pandemic?
Well, it's for no specific political reason.
Belirli bir politik nedeni yok.
It's just the end of a cycle for me as president of the Eurogroup, as much as finance minister of Portugal.
Sadece benim için Eurogroup Başkanı ve Portekiz Maliye Bakanı olarak bir dönemin sonu geldi. Son 2,5 yılda çok fazla başarı kazandığımızı düşünüyorum.
I think we achieved a lot during the last 2 years and a half. We were able to show in April this year proves that the group is well and very much focused on fighting the crisis.
Bu yılın Nisan ayında gösterdiklerimiz grubun krizle mücadeleye çok fazla ve iyi bir şekilde odaklandığını kanıtlıyor. Ve bu doğal bir şeydi.
And so it was kind of a natural thing for me.
But it's not also due to the fact that Eurozone reform is kind of not advancing much, that Eurogroup lacks some power to deliver more concrete results.
Ancak ayrıca Euro bölgesi reformunun fazla ilerlememesi de Eurogroup'un daha somut sonuçlar elde etmek için yeteri kadar güçlenememesine neden olmadı mı?
We achieved a lot on Greece, on the ESM treaty reform.
Yunanistan'da Avrupa İstikrar Mekanizması anlaşma reformuna ilişkin çok şey başardık.
We also approved last October the embryo of the Eurozone budget.
Ayrıca geçtiğimiz Ekim ayında bugün komisyon tarafından önerilen esneklik ve kurtarma tesisinin temelini oluşturan Euro bölgesi bütçesinin embriyosunu onayladık.
That now is the basis for the resilience and recovery facility proposed by the Commission. I think we indeed proved that the group is very important for Europe, and I am very happy and pleased with the results we achieved.
Bence gerçekten de grubun Avrupa için çok önemli olduğunu kanıtladık ve elde ettiğimiz sonuçlardan dolayı mutlu ve memnunum.
So the Eurogroup approved three loans instruments worth 540 billion euros to deal with the COVID-19 impact, but it didn't generate much enthusiasm.
Eurogroup, Covid-19'un etkileriyle başa çıkmak için 540 milyar euro değerinde 3 kredi aracını onayladı. Ancak bu büyük bir coşku yaratmadı. Herhangi bir ülke bu araçlara başvurdu mu?
Are there any member states resorting to these instruments?
There is a backstop for firms
Şirketler için Avrupa Yatırım Bankası desteği var ve neredeyse uygulanmaya başladı.
with the EIB, and it is almost implemented.
Ve Avrupa Yatırım Bankası'nın 200 milyar değerindeki teminatının tamamen kullanılacağından çok eminim.
And I am pretty, pretty much sure that the 200 billion worth of guarantees of the EIB will be used fully. There is one for workers, sure, and actually countries already
Çalışanlar için SURE denilen bir tanesi var ve ülkeler bu kredileri istihdamı desteklemeye yönelik programları finanse etmek için kullanma niyetlerini komisyona bildirdi.
informed the Commission of their intent to use these loans to finance programs to support employment.
Ve üçüncü araç Avrupa İstikrar Mekanizması.
And then the third one, which is the ESM. It's Again, a backstop for sovereigns.
Bu yine ülkelerin borçları için bir destek.
What we have to evaluate at this stage is that markets are reacting very, very well to all the decisions that countries and the European Union are taking.
Bu aşamada değerlendirmemiz gereken piyasaların ülkeler ve Avrupa Birliği'nin aldığı bütün kararlara çok iyi tepki vermesi. Bol miktarda likidite var ve piyasaya erişimde zorluklar yok.
There's plenty of liquidity, no difficulties in market access.
But the European Central Bank increased its program to buy public debt by 600 billion euros.
Ancak Avrupa Merkez Bankası kamu borcu satın alma programını 600 milyar euro arttırdı.
So you are very confident that the markets don't expect a turmoil coming from this part of the globe.
Yani siz piyasaların dünyanın bu köşesinden gelecek bir çalkantı beklemediğinden oldukça eminsiniz.
The response of the ECB is part of our collective response.
Avrupa Merkez Bankası'nın yanıtı kolektif tepkimizin bir parçası.
It's since the beginning of the crisis, the ECB programs added to almost 1.5 trillion euros.
Krizin başlangıcından bu yana Avrupa Merkez Bankası'nın programları 1,5 trilyon euroyu buldu. Bu çok güçlü bir yanıt ve
It's a very strong response, and it's one that is much needed to prevent fragmentation.
parçalanmayı önlemek için buna çok ihtiyaç var.
That's why I've been telling everybody that Europe is back, and Europe is back on the basis of a true European plan.
Bu nedenle herkese Avrupa'nın geri döndüğünü, Avrupa'nın gerçek bir Avrupalı planla geri döndüğünü söylüyorum.
Avrupa Komisyonu tarafından sunulan kurtarma planı ile ilgili harcamaların kalitesine odaklanılmalı demiştiniz.
Regarding the recovery plan presented by the European Commission, you said, and I quote, there should be a focus on the quality of the expenditure.
Ancak hibe ve krediler arasındaki dengeye ilişkin hararetli bir tartışma var.
But there is a heated debate about the balance between grants and loans.
Sonuç olarak ikna edici üye devletler, ünlü tutumlular ve daha genişlemeci olanlar açısından ne yapılabilir?
In the end, what will be doable in terms of convincing member states, the famous frugal ones and the more expansionist ones?
The negotiation is going to be tough, that's for sure, but there is a possible common ground for the bargaining to occur.
Müzakereler zorlu geçecek, bu kesin. Ancak pazarlığın gerçekleşmesi için olası bir ortak zemin var.
It's going to be a mixture of loans and grants for sure.
Bu kredi ve hibelerin bir karışımı olacak, bu da kesin.
That's the proposal of the Commission anyway.
Zaten komisyonun önerisi bu. Ancak biz iki şeye odaklanmalıyız.
But we must be focused on two things.
Birincisi koşulluluk var. Bu geçmiş harcamaları, mevcut kalıcı transferleri finanse etmek için değil.
First, there is conditionality. This is not to finance past expenditure, current permanent transfers.
Avrupa'da yeşil ekonomi ve dijitalle bağlantılı yapısal bir değişikliği finanse etmek için.
This is to finance a structural change in Europe related with green economy and digital.
Bu çok önemli ve buna odaklanmaya devam etmeliyiz.
This is very important, and we must stay focused on that.
Ve ikincisi, Troika benzeri bir koşulluluk yok.
And the second idea is that there is no troika-like conditionality.
Dolayısıyla güçlüyüz çünkü esneyiz ve birleşmiş haldeyiz.
So we are stronger because we are flexible and united.
Daha başlangıç noktasındayız.
We are at the departure point, but how to make sure that the countries will stick to those conditions in their national programs in 1 or 2 years' time, when the political conditions might even change, there will be elections?
Ancak ülkelerin politik koşullarının bile değişebileceği bir ya da iki yıl içinde ulusal programlarında bu koşullara bağlı kalacağından nasıl emin olunabilir? Seçimler olacak.
I keep repeating so people remember that we had the most coordinated ever fiscal stances across Europe in the pre-COVID moment.
Tekrar söylemeye devam ediyorum. Böylelikle insanlar Covid öncesi dönemde Avrupa çapında en koordineli mali tutuma sahip olduğumuzu hatırlıyorlar.
So commitments were being applied, they were being followed.
Takip ediliyorlardı. Risk azaltımı halihazırda 5 yıldan uzun bir süredir bir gerçekti.
Risk reduction was a reality for already more than 5 years. The coordination of these recovery plans is a matter for the Commission.
Bu kurtarma planlarının koordinasyonu komisyona ait.
But I also am pretty much confident that the Eurogroup will also continue to play a very important role on the economic policy
Ancak Euro grubunda Euro bölgesindeki ekonomi politikası koordinasyonunda çok önemli bir rol oynamaya devam edeceğinden son derece eminim.
In the euro area.
Yakın bir zamanda, birkaç yıl içinde üye ülkelerin ortak borçlarını ödemek için ortak Avrupa vergileri almayı kabul edeceklerini düşünüyor musunuz?
Do you think that anytime soon, I mean, a couple of years, they will accept to have common European taxes to repay the common debt?
We now have a possibility, an historical possibility, to temporarily issue common debt by the European Commission, which will be, of course, paid in full in a long given maturity that is to be defined, maybe 20 years, maybe 30 years.
Şu an Avrupa Komisyonu tarafından geçici olarak sunulan ortak borçlanma gibi tarihi bir imkana sahibiz. Bu elbette tanımlanacak daha uzun bir vadede tamamen ödenecek. Belki 20 yılda, belki 30 yılda. Bu borç ihracını kendi kaynaklarıyla denkleştirmesi, ekonomik ve siyasi açıdan mantıklı.
It makes full sense from an economic and political perspective to match these debt issuance with own resources.
Dolayısıyla bir bütün olarak birliğe yeni gelir kaynakları bulmak için birlikte çalışmalıyız.
So we must work together to find these new sources of revenue for the
Ve çok ilginç bir fikir var. O da şu.
union as a whole.
Bu kaynakları kurtarma sürecinin temel şartlarıyla, yani dijitalleşme ve yeşil ekonomiyle bağlantılı hale getirmek.
And there's one very interesting idea, which is to connect these resources precisely with the pillars of the recovery process, meaning digitalization and the green economy.
Yani eğer hikayemizin bu iki kısmını birbirine bağlarsak, Avrupa vatandaşları tarafından anlaşılır hale getirmek çok daha kolay olur.
So if we connect those two parts of our story, it's much easier to make it understandable by European citizens.
Eurogroup Başkanı Mario Centeno, çok teşekkürler.
Thank you very much, Mario Centeno, President of the Eurogroup.
Thank you, Isabel.